Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Car for Sale'ın 3 mü oldu? Yok, 4 oldu değil mi? Aynen, 4. bölümündeyiz. Hemen girdim şeye. Videoya hemen girdim. Şimdi kapattım resmen, direkt girdim. Bu at. Ay. Şuradan şöyle virajı. Ey. Of, Enes Batur kaza. Bu arada bu bir 5000 lira falan bu arabanın yapımını harcayacağız. Yok lan, azmış. Bak Furkan, Mustafa abin diyor ki sen çok kaytarıyormuşsun işten. Abi yap oğlum yap. Oğlum arabanın altına krom kaplatmış adam. Ay. Ben oyundaki karakter adına özür dilerim arkadaşlar. İster misin? Oh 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 oh. Tamamdır. Yeterli arkadaşlar. Arabamı geri ver. Ben bu arabayla çok eğlenirim de. Var bir tane araba. Hı. Şunu açalım ya. Arabaları falan yıkasın. Bunu kaça aldık biz şimdi? 27'ye aldıysak ben bunu 50'ye koyarım. Bence 40 ya 40 yok lan, yok, bulamadım. O kadar garip yani.
Bu arabanın benzini de azaldı değil mi? Bir hemen benzin dolduralım. Bir de arabayı yıkatalım. Onundur. Depomuzu fullledik. Evet. Oha, ofiste müşteri var. Neredeyiz? Ofis. Oo, kaç kişi var hem de. Tabii öyle güzel arabayı görünce hemen diye koparasını koparmak istediniz. Değil mi? 48. Bu arada benim forma numaram da 48'dir arkadaşlar. Bodrum öyle eğlencesine makara yap, olsun dedik. Sen kal abisi. Sen kaç diyorsun abisi? 40 bin abisi. Sana satmıyorum abisi. Sen kaç dedin ablası? Pazarlık 48 1 2. Aha. Senin maaşını arttıracağım. Bu da köpek olsun. Evet. <clears throat> Şimdi biz arabamızı bir oto yıkamadan alalım hemen. Abim hallettim mi arabamı? Eyvallah eyvallah. 5'te açılacak. 5 çok geç ya. Ben mahalleye bir gideyim de abi. Hatta tokatlayacak araba bulalım mı? Orada bir tane Corvette vardı ya işte. Onu kaybedecektik biz zaten ya. Seni seçtim Pikachu. Yarış. Hı.
Şimdik.
3, 2, 1.
Kardeşim. Birazcık yanlış kalksam da geçtim abi. Şehire of. Of. Güzel kazandık bu arada. Harbi hakkımızla, helalimizle kazandık. Şike falan bizde olmaz zaten arkadaşlar. Ay. <clears throat> Bak şimdi W'den S'ye basıyorum. Shift'e elimi koydum. Altta da elim var abi. Şöyle bekliyorum. O yüzden bir tık PRBLM oldu. Şimdi gel senden yapalım. Evet, bence bu onu tokatladıysak bunu çok rahat tokatlayabileceğimizi düşünüyorum.
3, 2, 1.
O vites atmayı unuttu oğlum. Abi şu Mercedes'i yapılma ama BMW yapılmaz, Mercedes'i yapılır çünkü Mercedes kötü. <laughs> Şu yarıştan da birazcık para kopardık ya. Helal. Oy, ay. Yorulmuşum. Abi şundan, aha bu değişmiş. Yapalım.
Three, two, one.
Bu arada ben hiç zorlamadım. Sadece öyle egzoz patlatmak için yaptım. Evet. Bütün herkesi yalayıp yuttuktan sonra. Evet. Başka çiğneyecek biri kaldı mı? Yok, kalmadı. Benzini yeni almıştık oğlum. Red Bar'da birazcık eğlenelim mi? Ama bir pazara mahalleye bakalım sonra. Ben temizlemedim ki. Allah belanı versin be senin. Abi Tofaş yok ya. Bunu alabiliyor muyuz bu arada? Çalışacağım, çalışacağım, çabalayacağım sonra sonra. Mustang ne kadar? 39. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Alalım. Ve hatta ekspertiz yapamıyoruz. Pazarlık 60'a ver abi. Şimdilik kaç dakika oldu? 12 dakikada 20 dakika yapalım abi. Bakabilir miyim bir arabaya?
Bu eğlenceli bir araba değil abi. Enes Batur kaza hiçbir şey olmaz. Biz şimdi Red Bar'da birazcık eğleneceğiz değil mi? Dur lan, giremedik. Havalı bir şekilde gireceğim abi. Bunu bir al. Bunu da bir al. Ha, artık bilgisayara gerek kalmıyor yani. Sil. Kaydet. Fotoğraflar. Ey lan hayır. Bir daha çekeceğim. Kaydet. Tamam. Yükseltmeler. Tamam. Hiç girmeyelim o işe. Tamamdır. Kolay gelsin abim. Ben bir oturalım az bir şeyinden. 500'lük mü girsek mi? Hadi girelim. Kart. Kal. Of, koyduk. Şimdi binlik girelim. No. Kal. Aa, kazandık. Kaybettik mi? Aa. Yok lan, kazandık bence. 7 gel. Saçma sapan bir şey gelmesin. Kal abi. Aha. Güzel. Katla abi.
Bile bir şeyler biliyoruz abi. Katla. Aa, kal. Aha. Katla. Yapma be. Neyse çıkalım arkadaşlar. Ha, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ey. Ot, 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 ot. Evet. Şimdi şu arabayı da bir yerine bırakalım. Bitirelim artık. Kaç dakika olmuş? 17. Yeterlidir abi. Bu arada her gün bir video atacağım ben. No izlemesiniz, like atmasanız da atacağım çünkü oynamayı kendimi seviyorum. Öyle işte. Tamamdır. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Yorumlara görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haydi görüşürüz.